Buyurun tahtalarınızı alın elinize ve lütfen gelinimiz için düşündüğünüz puanları yazınız. Bu arada hemen hatırlatayım. Menüde eksik yoktu. Yine üçten başlamak durumundasınız. Verebileceğiniz puanlar üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tabii bunların arasından diğer günden yazdıklarınızı tekrar yazamazsınız. Onu da söyleyeyim. Evet, herkes yazdı mı? Herkes emin mi puanından? Şu an değiştirmek isteyen varsa bu şansını kullanabilir. Tam zamanı. Herkes emin mi?
Eminiz, emin.
Tamam, peki.
Sen eminsen herkes emindir Mebruke Hanım.
Evet, Mebruke Hanım'ın puanıyla başlayacağız bugün açık oylamaya.
Aynen.
En düşük kaç bekliyorsun Şeyma?
Üç.
En düşük üç bekliyorsun.
Aynen, annem üç puan verdiği için karşılık olarak bekliyorum.
Ha, kime ama bir kişiye ver.
Karşılık bekleme kızım, emeğine veriyorlar zaten.
Ama anneden ne bekliyorsun?
O karşılıklı değil.
Lezzetlere bak kızım sen.
Yani karşılıklı verilseydi <laughs> neler olurdu da.
Yani lez- lezzetlere puan verilirse üç alacağımı düşünmüyorum ama büyük ihtimalle üç puan gelecek.
Peki normalde alman gereken puan kaç sence?
Ya bence masam tamdı. Bütün her şeyimi yetiştirdim. beş, beş ya da altı puan yani bence hak ediyorum.
En az vermeliler diyorsun.
Evet. Sadece bir tek kıyafetlerimi değişememiştim. Bütün her şeyim hazırdı.
Masanda da eskiklik vardı kızım.
Her şeyim tamdı. Sadece mumları
Evet, masada eksiklik yoktu
Mumların
yakamadım.
ki.
yanmamıştı.
Hayır.
Sadece mumları yakamadım.
İki sefer ben şey istedim, vermedin.
Ama ben size sordum.
Evet, sordu.
Suları servis ederken de
Allah
Hayır,
sordum.
Allah.
sordu.
Sordum, vermediniz.
Soda içmek istemediniz, daha sonra istediler onlar da.
Portakal derken de sordum.
Şimdi şekerim yükselir benim. Şimdi şekerim yükselir.
Evet ama sordu.
İçecek Mebruke Hanım'ın kırmızı çizgisi.
Evet.
İki gündür istediği içeceği elde edemedi. Bakalım puanı kaç? Evet, buyurun Mebruke Hanım. Açın ve söyleyin lütfen puanınızı.
Benim puanım üç.
Oo, üç. Şimdiye kadarki en düşük puanını verdi.
Ya aslında ot kavurmasını falan beğenmiştiniz.
Hiçbir şey beğenemedim yani.
Evet, beğenmiştiniz.
Bence çok düşük bir puan.
Yok yok, ben hiçbir şey beğenmedim.
Hayır, dünkü sofrayı siz, yani dünkü sofranın nesini beğendiniz de yüksek puan
Tatlıyı da beğenmiştiniz.
Ben bu sofranın bugün hiçbir şeysini beğenmedim.
vermiştiniz? Neden?
Kusura
Hardal otunu
Hepsini
bakmayın.
tamamen yemiştiniz.
yediniz. Hepsini yediniz. Neden?
Ne yedim?
Beğendiniz.
Şekerim vardı, birer çatal aldım.
Otu da beğendim dediniz. Taranayı da beğendim dediniz.
E tamam, dört ver, üç verdim
Tatlıyı da beğendim
Kişi de
işte.
dediniz. Kişi de yediniz.
yediniz, otu da yediniz.
Çorbayı da,
Kişi de olmamıştı, kesemedim Zuhal Hanım.
Çorbayı çok beğendiniz.
Bir çorban beğendim, bir çorba.
Yani dün, dün bir şey yiyebildiniz.
Bir çorban beğendim, başka da bir şey yok.
Hayır, hepsini yediniz.
Masada da eskiklik
hardal otunu da
Dün ne yediniz peki?
vardı.
yediniz.
Gelinin de kıyafetini giymemişti bunlar yani.
E dün, dün de giyilmemişti kıyafet.
İki sefer soda meşrubat istedim, gelmedi.
İki defa söyledim, sordum size.
Evet, sordu.
Aa.
Dün hiçbir şey yoktu.
Hatta ben içmiyorum dediğinizde de
Bana sordu.
Aynen, dün hiçbir şey yoktu sofrada.
sordum.
E, içimden geldi dün belki şey geldi.
Hayır, içinizden gelme diye bir şey yok. Burada emeğe ve saygı, şeye saygıda bulunacaksınız.
Vallahi bilmiyorum.
İçimden geldi diye bir kaide yok yani.
Tabii ta nerelerden kalkıp geliyor insanlar.
Şu anda mesela, şu anda ben yani, yo yo şu anda ben aç kalkıyorum buradan.
Yok boynunu büktü de ben üzüldüm de o puanı verdim. Hayır, öyle bir şey yapamazsınız. Neden aç
Yani her şeyim
Evet.
kalkıyorsunuz? Her
Üç tane
hazırdı benim.
şeyini yaptı kız.
dolma beni ne yapsın?
Hayır. Neden? E isteseydiniz, ben doymadım.
Üç tane dolma ya. Erişteye elimi vurmadım, salataya kaşığı vurmadım.
Hayır, tamam, erişte değildi. İsteseydiniz. Hayır, siz zaten dolmalarınızı yemediniz ki.
Yedim yedim vallahi, açtım, mecbur yedim vallahi.
Hayır, ya yemediniz. Hayır, yemediniz, bıraktınız.
Yedim yedim.
Hayır, bıraktınız.
Kızım beni hep yalancı çıkarıyorsun. Yedim diyorum sana.
Yalancı çıkarmıyorum.
Allah Allah.
Herkesi, herkes görüyor bunu. Kameraların karşısındayız biz.
İddia etme yani.
Dünkü sofraya kaç verdiniz? Bugünkü sofraya kaç verdiniz?
İyi ettim, ele verdim. Tamam.
Hayır, siz duygularınızla gidiyorsunuz.
Ben duygularla gitmiyorum.
Evet, siz duygularınızla gidiyorsunuz ve hiçbir şeye saygı göstermeden veriyorsunuz puanınızı. Kendi ağzınızla da söyledim.
Ne? Ne yedim? Ne lezzetli bir şey yedim ki ben sana puan verim.
Hayır, kendi ağzınızla da söylediniz zaten, ben boynunu büktü ona puan verdim dediniz.
Hayır, ben hiçbir şey yemedim.
Hiçbir şeyi tam değildi. Hiç, o da giyinmemişti. Onun da hiçbir şeyi tam değildi. Kaynanası da giyinmemişti.
Ama senin gibi dili uzun değildi.
Hayır, hepsi tamdı.
Hı.
Nesi uzun değildi?
Dili uzun değildi. Bu kadar konuşmuyordu. Kafamı beynimi götürdün sen iki gündür ya.
Niye? Dün de konuştu hanımefendi.
Öf.
Şimdi kayınvalide konuştu diye mi kırdın puan?
Ha? E, sen bilirsen ben ne haldeyim.
Bilmiyorum.
Ama sonuçta masayı ben
Ne haldesin?
Yani sonuçta burada herkes
hazırladım, yemekleri ben yaptım.
Mumları yakmamıştın.
yapacak bunu. Neyi?
Puan.
Sadece mumlarım eksikti.
Giyinmemiştin.
Diğer kalan
Yemeklerde
E dün de
her şey vardı
hiçbir tat almadın.
giyinmemişti. Dün hiçbir şey yoktu
masada.
Hayır hayır, yemeklerde hiçbir şey, hiç yine iyi kötü onlarda.
sofrada. Dün yemekleri yiyemedik.
Valla burada yemek lezzetlerine puan veriliyor. Süse püse verilmiyor.
Evet ama siz duygularınıza veriyorsunuz.
Kusura bakma, otur oturduğun yerde.
Siz duygularınıza veriyorsunuz. Kusura bakmayın.
Ama
Yani çok güzel tavır almışsınız. Teşekkür ederiz.
Hoş değil. Tabii ki büyüklere saygı ama
Ya demek ki
Yani
e,
herkese saygı ve sevgi.
ben şu an size saygısızlık etmiyorum.
saygı görsem saygı göstereceğim. Ben bundan saygı göremiyorum ki.
Ama ben size saygısızlık etmiyorum. Sadece soruyorum.
Devam ediyoruz. Şazimet Hanım'dan puan gelecek. Buyurun Şazimet Hanım, açın ve söyleyin lütfen puanınızı.
Benim puanım altı.
teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kapatabilirsiniz. Demek ki beğendi Şazimet Hanım yemekleri.
Beğendim ben yemeklerini, beğendim.
Afiyet olsun.
Artı bir de kayınvalide giyinmişti. Gelinin işi var ama kayınvalide gitmiş o arada giyinmiş gelmiş misafirlerini karşılaması için.
Kimse puan mı verdi kayınvalide giyindi diye anlamadım.
Yani diyor ya artı gelinin giyinmemiş, şey yapmamış deyin. O yüzden ben masası hazırdı, yemeklerini de beğendim.
Hayır, bir de masamız falan her şeyimiz bizim tamdı. Yemeklerimiz pişmişti.
İki çeşidini beğenmedim. Onu da ver, kırdım yani.
Yani
Evet.
dünkü masaya bakaraktan yani çok iyiydi bugün
Yani aynen öyle.
Yani her şeyim tamdı.
bizim masamız.
Bir tek mumlarımı yakamadım, bir de kıyafetimi giyinemedim.
Evet, tamdı. Yani.
Evet bakalım Meziyet Hanım'dan kaç puan geliyor? Buyurun Meziyet Hanım. Görelim puanınızı ve duyalım.
Üç.
Oo, o yanındaki ters duran üç ne kara?
Bir de karalamışım.
Evet, o az önce ters tutmuşum da ters duruyor diye bir yanlış anlaşılma olmasın diye.
Bu? Ha, kocaman bir üç. Bugüne kadar gördüğüm en büyük üç. Hani göze sokar gibi alın
Evet.
Evet, aynen.
size üç. Mi oldu?
Göze sokar gibi.
Kapatın lütfen.
Yok, bunu kapı şey karaladım ya.
Tam kapatın.
Biraz daha dedim hani netleştireyim.
Anladım ha, belirgin.
Kısası kısası oldu kısaca.
Aynen, kısasa kısas oldu, evet.
Siz üç mü vermiştiniz dün?
Evet, üç vermiştim ve ama hiçbir şey pişmediği için, benim kaşık çatalım olmadığı için, masam tam olmadığı için ben üç vermiştim. Ve gelinle o kadar böyle seslendiğimiz halde görmediğimiz için ben üç vermiştim ama hanımefendi yine her şeyi yedi. E, masam tamdı. Ben giyinmiştim. Kendisi giyinmemişti bile. Bizi günlük kıyafetleriyle karşıladığı halde.
Masamın tam olmadığı, o masasının tam olmadığı halde ben o puanları verdim ve soruyorum neye üç veriyorsunuz hanımefendi?
Şimdi e, her şeyi saydığınızda üçün altı yoktu ya zaten.
Buyurun.
Hani siz mecbur o yüzden. Hani o halde bile ben ona üç verdim diyorsunuz ya.
Yok.
Zaten üçün altını veremiyorsunuz zaten.
Evet üç verdim ama sizin hiçbir şeyiniz yoktu.
Ama masamız zaten hazırdı.
Yemekleriniz pişmemişti. Biz doymamıştık.
Siz zaten işte hayır.
Her şeyimiz hazırdı.
Pişmemişti. Hiçbir şeyiniz yoktu.
Zaten üçün altını veremediğiniz için üç verdiniz. Ama ben de bugün hiçbir şeyi gerçekten veremezdiniz.
Keşke verseydim, bir verseydim size. Keşke bir verseydim. Verirdim, niye vermiyorum?
Veremezdiniz.
Yok, yasak.
Çünkü hiçbir şey yoktu.
Veremezdiniz. Yasak.
Yok.
Veremezdiniz.
Ama tamam hiç, o zaman siz onu bir olarak görün.
Eksik olmazsa veremezsin.
Evet. Siz de o zaman öyle algılayın.
Siz bir olarak görün onu. Evet, evet.
Aa, aşk olsun.
Kıstasa kıstas yaptığınız için bir olarak görün.
Aşk olsun. Peki.
Hiç öyle yapmadım.
Yani.
Hiç öyle yapmadım.
Evet o şekilde geldiniz. Zaten geliş tarzınızdan belliydi Meziyet Hanım.
Hiç öyle yapmadım.
Yani belliydi.
İnanın hiç öyle yapmadım.
Evet o şekilde yaptınız. Siz sarmayla başladınız zaten. Siz neden Güzin Hanım'ın sarmasını...
Menü aslında menüsü bu kadar basitken bile yemekler daha lezzetli olsaydı ciddi söylüyorum benim hani buraya gelirken hep şey vardı aklımda.
Hayır. Hayır lezzetliydi bizim yemeklerimiz. Hayır bizim yemeklerimiz lezzetliydi.
Hani çok güzel bir sofra mı acaba, hani nasıl olur?
Evet soframız da güzeldi.
Ama açıkçası şimdi ben e, şu masaya mesela
Ne eksiğimiz vardı soframızda?
Ana yemeğinde üç tane dolma mı olurdu, ne eskimiz vardı diyorsun?
o haldeyken altı vermişken şu an hiç
Üç tane mi?
Evet, üç tane dolma koymuştu.
E tamam biz görüntü olarak
ana yemek
E ben üç tane
üç
bu bir de
dolmayla
tane koyduk.
özellikle.
nasıl doyum yani?
E tamam.
Kusura bakma. Ben erişte de hamur gibi olmuştu.
Yanında erişte olduğu için biz o şekilde koyduk.
Bana zarar yemedim.
Erişte vardı yanında. Tamam biz erişte olduğu için o şekilde düşündük.
Ana yemek bir doyurucu bir yemek değildi ki.
Evet, son puan gelecek Gülseren Hanım'dan. Buyurun Gülseren Hanım, görelim puanınızı.
Benim de puanım üç.
Oo,
Peki siz niye Gülseren Hanım üç verdiniz?
Ben de e, ana yemeği uyumlu bulmadığım
çok düşük üç ya.
Bir tek ana yemek mi?
için e, bir de çorbanızı çorba
Ama tarhanayı beğendiniz.
Evet hepsini beğendiniz.
Herkes unutuyor.
çor, evet çorbanızı beğendiğim için çorbanızı
Çorbayı beğendiniz.
Çorba, yemeği beğendiniz.
beğendim. Çünkü altı da veremezdim.
Ama dolmanın tadı,
Otları beğendiniz.
Altıdan üstünü de veremezdim ama bak.
sarmanın tadı güzel olmuş dediniz.
Evet otları da beğendiniz.
Bak beşi kullandım, dördü kullandım.
Sarmayı da güzel dediniz. Siz hepsine güzel dediniz.
Altı, yedi versem yedilik bir masanız yoktu.
E altı verseydiniz en azından.
E, altı veremezdim.
Ya şu anda puanınız kalmadığı için mi bize üç
Evet puanınız
Altılıkta bir puan hayır.
verdiniz?
kalmadığı için, yani direktman puan
Altılıkta bir masa değildi yani.
Aa, çok düşük ya.
kalmadığı için evet siz... Tamam bakın size bir şey söyleyebilir miyim? Bütün hanımlara söylüyorum. Neyse e, hanımefendininki geçti. O da geçti. Ben de duygularımla yemek bakacağım artık. Yarından itibaren ben duygularımla geliyorum.
Yemeğin tadına göre bakacaksınız.
Kusura bakmayın.
Şanzıment kadın sana bir şey sorabilir miyim?
Duygularla da olmaz.
Ha.
Duygularımla geliyorum.
Peki
Yemeklere göre.
Ben de
sen,
Dur bir saniye.
duyguya göre puan vereceğim.
sen bugünkü yemeğe nasıl altı puan verdin? Soruyorum.
Beğendim.
Beni yani
Evet, evet
Güzeldi.
değerlendirdin. Sen
yani.
Ama beğen, beğendiğim yemeği ver.
nasıl verdin? Neyi beğendin?
Çorbasını beğendim.
E ben çorbayı ben de beğendim.
Sen dünküne ne verdin? Niye dört verdin?
Tamam, başka?
Sa- sarmasını beğendim.
Ya
Tatlısını beğendim. Masasını beğendim.
Ha, ha, doğru değilsen ha.
Ya kaynana giymişti, onu beğendim.
Elə elin qoy bu vicdanan doğru konuş.
Evet, doğru konuşuyorum
ya ana
E
ama ben.
yemek diye bir şey
sen de
Ben vicdanımla
yani yoktu ya.
vicdanınla başı...
konuşuyorum. Gayet
Zaten sen de
Evet,
rahatım.
vicdanınla
evet, evet.
Ben
geliyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.